Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size arkadaşlar Vodafone'dan bedava beş gigabayt hediye internet çıkartmanın bir yolunu göstereceğim. Ekstradan diğer kampanyaları da göstereceğim arkadaşlar. Yani bayağı bir internet kampanyası size tanıtacağım. Ve göstereceğim kampanyalardan bir tanesi arkadaşlar sadece Vodafone değil bütün hatlarda geçerli olacak arkadaşlar. beş gigabayt hediye internet tüm hatlarda geçerli. Diğerleri sadece Vodafone'a özel arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size şunu belirteyim arkadaşlar. Ben sürekli Vodafone'dan bedava internet çıkar çıkmaz, yani yeni kampanyalar çıkınca videosunu arkadaşlar kanalda bir de Telegram kanalında grubunda olsun paylaşıyorum. Sizden de tek isteğim sadece abone olmanız arkadaşlar. Bunun dışında başka bir şey istemiyorum sizden. Şimdi arkadaşlar ben Vodafone videosuna geçmeden önce size Instagram'dan bedava takipçi kasmanın da bir yolunu göstereceğim. Hemen o siteyi tanıttıktan sonra arkadaşlar Vodafone'dan bir de diğer tüm hatlardan geçerli hediye internet kampanyasını size göstereceğim. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Buradan Instagram'dan takipçi hilesinin nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Dışarıda olduğum için hava biraz rüzgarlı. Sesim birazcık arkadan gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu yeni çıkan bir site arkadaşlar takipçi gem nokta com. Burada arkadaşlar başta sizden paketlerden bahsedeyim. Burada hem ücretli hem de ücretsiz şekilde takipçi kasabileceğiniz bir platform arkadaşlar burası. Bu şekilde nasıl çalıştığına dair vesaire size bilgi veriyor. Bu arada arkadaşlar bu şifresiz takipçi gönderme aracım. Yani şey yapmanıza gerek yok. Orijinal hesabınıza girmenize gerek yok arkadaşlar. Diğer hesabınızı çalan Instagram siteleri gibi değil arkadaşlar. Tamamen güvenebileceğiniz bir platform. Şimdi arkadaşlar buradan paketler bölümü var. Burada mesela arkadaşlar bin Instagram takipçisi otuz beş lira. iki bin beş yüz Instagram takipçisi yetmiş lira vesaire. Buradan ekstradan beğeni paketleri de gösteriyor size. iki yüz elli beğeni yirmi lira. beş yüz beğeni kırk beş lira. Bu şekilde paketler var. Ben size ücretsiz olan kısmı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi giriş yapacağız arkadaşlar biz buna ama kendi orijinal hesabımızla giriş yapmayacağız. Benim açtığım bir tane fake hesap var. Ben onunla giriş yapacağım arkadaşlar. Hatta buradan kaydettim. Bir tane fake hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Onunla buraya giriş yapıyorsunuz. Kendi e, ya da göndermek istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz göndereceğiniz kısma. Bu şekilde gönderim sağlayacaksınız. Bu şekilde günlük arkadaşlar otuz beş beğeni, yüz yetmiş beş takipçi, otuz beş yorum, yedi yüz hikaye izlenme, üç bin beş yüz gösterim vesaire. Bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Günlük gönderim sağlayabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar şimdi buradan direkt takipçi kazan diyeceğim. Buradan ben takipçi göndereceğim. Buraya kullanıcı adını yapıştıracağım ben. Tabi göndereceğiniz hesabın da herkese açık olması gerekiyor. Arkadaşlar gönderim sağlayacağımız hesap bu. Ben buradan profil e, yani profil U R L'sini kopyalayacağım ama benim kullanıcı adını girmem lazım buraya. Ardından kullanıcıyı bul diyeceğiz. Takipçi sayısı da beş yüz otuz iki idi arkadaşlar. Gönderim sağladıktan sonra gelen takipçi sayısını da göreceksiniz. Ben arkadaşlar yüz takipçi göndereceğim.
Gönderimi başlat diyorum. Şu an bize iki dakikalık bir süre veriyor arkadaşlar. Bu süre zarfında gönderim sağlanıyor. Ama tabii ki tam olarak yüz takipçi göndermiyor. Bazen seksen gönderiyor, bazen yetmiş gönderiyor, bazen tam olarak yüz gönderiyor. Sitenin yoğunluğuna bağlı arkadaşlar. Profil resminin bulunduğu şeyler arkadaşlar, hesaplar yani gönderimi daha hızlı oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elli takipçi birden geldi. beş yüz seksen iki oldu. Bakalım ne kadar olacak. Bazen bu kadar takipçiyle de kalabiliyor arkadaşlar. O yüzden siz arkadaşlar gönderebileceğiniz rakam kadar yani fazlasını yazın. Ne olur ne olmaz diye. Bazen gönderim olmuyor, yani az oluyor. Burada paketler kısmında mesela arkadaşlar takip yazalım. Bunlar arkadaşlar ücretsiz gönderilen kısımlar. Beğeni vesaire falan. Toplu işlemler de var. Buradan arkadaşlar ücret karşılığında da takipçi almak istiyorsanız buradan paketler bölümü var. Buna basıyorsun arkadaşlar. Mesela buradan bin Instagram takipçisi var. Kredi kartıyla satın alıyorsunuz. Sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar istediğiniz kadar takipçi alabiliyorsunuz. iki paket, üç paket vesaire. Satın al dedikten sonra sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar satın alıyorsunuz bu paketi. Tabi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu an ben ücretsiz gönderimin bitmesini bekliyorum. beş yüz seksen ikide sanırım kaldı arkadaşlar biz çıktığımız için. Yani platformumuz bu şekilde arkadaşlar. Siz de gördüğünüz kanıtını size göstermiş oldum. Beğeni falan da göndermek istiyorsanız böyle beğeni kısmına basarak da buradan göndereceğiniz fotoğrafın U R L'sini yapıştırıyorsunuz bu sefer buraya. Gönderi bul diyorsunuz ve göndereceğiniz miktarı yazıp gönderimi başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde beğeni de gönderebiliyorsunuz. Yorum gönderme, hikaye izlemesi gönderme, video izlemesi gönderme vesaire bunlar da var.
Şimdi arkadaşlar ilk başta tüm hatlarda geçerli bedava beş gigabayt hediye interneti nasıl alırsınız onu göstereyim. Bir öğrenci diye bir uygulama var arkadaşlar. Buradan lise ve üniversite öğrencileri faydalanabiliyor arkadaşlar. İlk başta bunu indiriyorsunuz. İşte kaydolmanız için arkadaşlar isim, soyisim, T C'niz falan. Bu da öğrenci olduğunuzu doğrulamak için arkadaşlar istiyor. Bilgileri girdikten sonra arkadaşlar bu şekilde öğrenciliğin onaylandı diyor. Yani bir iki dakikanızı almıyor. Şimdi fırsatlardan arkadaşlar hemen yararlan kısmına basıyorsun. Burada bir sürü kampanya var. Yani sadece internet değil. Burada indirim çekleri falan da alabiliyorsun. Migros'ta yüz T L indirim falan filan gibi. Bayağı kampanya var. Bizimki arkadaşlar şu aşağıda internet olan kampanya, onu seçeceğiz. Flow'dan falan da var. Bir sürü kampanya var. Buradaki beş gigabayt hediye internet arkadaşlar. Hediye interneti hemen al. Buraya basıyorsunuz.
Yine aynı şekilde hediye interneti hemen alıyorsunuz. Burada arkadaşlar yirmi dört yirmi Şubat'a kadar falan geçerli olduğunu söylüyor. Burada arkadaşlar öğrenci belgenizdeki barkod numarasını gireceksiniz. E-Devlet'ten arkadaşlar öğrenci belgesi yazıp bunu alabiliyorsunuz. Barkod numarasını kopyalıyorum arkadaşlar ben buraya. Yapıştırdıktan sonra öğrenci şeyimi doğrula diyorum. Birazdan arkadaşlar doğrulama mesajı bana gelecek. Bir sürü kampanya var burada kategorilerden falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük bir gigabyte almak için arkadaşlar bu linke tıklamamız gerekiyor. Bu günde bir gigabyte veriyor arkadaşlar. Yani her gün giriş yapıp bu hediye interneti alıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar hemen alıyorum. Ve hediye internet arkadaşlar hattımıza tanımlandı. Birazdan zaten S M S gelecek. Bu kim gigabyte ister arkadaşlar, bunu da ben size tanıtmıştım. Buradan da internet alabiliyorsun. Benim şu an üç gigabaytım var. Şimdi arkadaşlar burada lise öğrencileri de faydalanabiliyor. Buradan aynı şekilde bir gigabyte alabiliyorlar. Aynı gösterdiğim aşama gibi sanırım buradan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar burada da yazıyor zaten. yirmi dört saatte bir alabiliyorsunuz hediye beş gigabaytı. Toplamda beş gigabayt hediye internet hattınıza tanımlanıyor arkadaşlar. Bu tüm hatlarda geçerli olan kampanya. Şimdi ben Vodafone'dan geçerli olan kampanyaları size göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar S M S'imiz de geldi zaten bir gigabayt hediye internet hattınıza tamamlandı diye. Şimdi ben kampanyaları göstereyim. Burası benim Telegram grubum arkadaşlar. Ben internet linklerini bu şekilde görmüş olduğunuz gibi profile sabitliyorum. Sadece üstteki bağlantıya tıklamanız yeterli. Bu şekilde günlük bir gigabayt, üç günlük bir gigabayt, beş gigabayt, Tobi'den internet falan. Bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.